Hoşunuza giden ya da komik bulduğunuz hangisi?
Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan sosyal medyada soruları yanıtlıyor.
Yaman karakteriyle alakalı Yaman Su diye bir isim görmüştüm.
Bugün sizlerle bu konuyla ilgili muhteşem bir video paylaşacağız.
O beni çok güldürmüştü mesela. Çünkü onun bazı sempatik tavırları var. İnsanlara çok sıcak geliyor ve içtenlikle kendilerinden birisi gibi hissediyorlar bazen.
Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni görüntülerde, yeni paylaşımlarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
O hoştu ama kendi adıma takılan bir Haribo falan görmüştüm.
Hoşça kalın.
Bunlar eğlenceliydi, evet.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.
Gülümsetti.
I asked him whether his fans are get some nicknames to him and whether he likes them or not, whether some of them are comics for him or not. And he said that he gets Yamansu and Haribo, these two characters, and he liked the Yamansu, and sometimes it's being some comics, and the Haribo is the comic one. Etrafınız eski tarihi sevdiğinizi biliyoruz. Geçmiş bir tarihe dönme şansınız olsa hangi zamanda kim olarak doğmak isterdiniz?
Yani bunun için spesifik bir tarih veremem. Ben evet, tarihe çok meraklıyım, geçmişe çok meraklıyım. Ama Osmanlı döneminde olmayı çok isterdim. Oradan tek bir karakteri de seçmek mümkün değil. Çünkü 700 yıllık bir tarihe sahibiz. Bunun dışında çok daha önceleri bahsederseniz tabii ki peygamberler zamanında olmayı çok isterdim ve Büyük İskender çok dikkatimi çeker. Çünkü 33 yaşına dünyaları sığdırmış bir karakter ve o dönemde sığdırmış bir karakter görmek isterdim.
I asked him that he likes the history also. If he has a chance to go to the historic moments, which moment he wants to go, and he said that he wants to go to the Ottoman Empires, and also he likes the Prophet's time, and but he also likes the magnificent Alexander, and he said that the magnificent Alexander time was very magnificent, and he wonders him very much. Her gün yesem asla bırakmam dediği bir yiyecek var mı? Varsa nedir?
Yok, öyle bir özellikle bir seçeneğim yok.
Is there any food that he wants to eat all the day? And I asked him, he said that there is no food he wants to eat all the day.
Ama kahvesiz günüm geçmez, onu söyleyeyim.
But he likes the coffee too much. All the day he wants to drink the coffee. Avrupa yakası mı, Anadolu yakası mı?
Avrupa yakası.
I asked him which part of the Istanbul, the Asian part or the European part? He said the European part.
Hangi mevsimin insansınız?
Yaz.
What kind of season person you are? He said he is the summer person. Sizin için şakası dahi yapılmaması gereken bir konu var mı, varsa nedir?
Yani insanlarla çok mesafeli bir ilişkim vardır. Dolayısıyla kimler nasıl hitap etmesi gerektiğini, nasıl konuşması gerektiğini, üslubunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaşmadım. Böyle bir saygısızlıkla karşılaşmadım çok şükür. Dolayısıyla böyle bir spesifik şey yok yani şu yapılırsa olur, bu olur. Çünkü karakteriniz neyse insanlar sizi ona göre algılıyorlar ve ona göre tavır ve davranışlar ekliyorlar. Dolayısıyla seviyeli ve güzel arkadaşlıklarım var.
I asked him that whether he have a joke or something which he don't want in his life or this kind of stuff maybe he has. And he said that he don't have this kind of things, but he have distance with the people all the time generally. And because of the people's distance and people can do some jokes, but he cannot specialize the jokes which people can do or they can't. Oyunculuk kariyerinize daha sonra başladığınız ve eminim birçok kişiye ilham kaynağı oluyorsunuz. Bu bir soru değil ama insanlara hayallerinden asla vazgeçmemeleri için bir tavsiyeniz var mı?
Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Asla hiç kimsenin gözünde kişiliğinizi, karakterinizi standartlaştırmamanız gerekiyor. Dolayısıyla sizin samimi bulup da hayallerinizi paylaştığınız kişilerin bunu sizin gözünüzde küçültmemesini sağlamalısınız ve kendinize inanmalısınız en başında. Çünkü birçok kişi, şöyle bir tabir vardır: İnsanlar sevdiği işi yaparlar. Yani yapmak isterler ama yapamazlar. Siz de sevdiğiniz işi yapıyorsanız, hayallerinize kavuşmuşsanız bu herkesin elde edemeyeceği bir durum olduğu için birçok hayal dünyasında yaşadığını düşünen veya o işi elde eden insanlar hep küçümsenme ile başlarlar. Yani benim de zamanında hayallerimden bahsettiğim zaman ki bugün büyük bir hayalimden bahsedeceğim size. Hayallerimden bahsettiğim zaman asla olmaz diyen kişiler, küçümseyen kişiler sonrasında sabırla, istikrarla ve çalışarak onu elde ettiğimi gördüler. Sadece insanlar kendilerine inansınlar. Hiç kimsenin gözünde hayallerini küçümsemesine müsaade etmesinler.
I asked him that when after he started to be the career of the being the this work, and after he started to work in this business, he started to be the inspiration of the other people. And is he have any advices for the people who is watching him? And he said that he is doing the inspirations and he wants to believe the people which they inspirations, and every people has a dream works, and every people can try to work in the dream work. They want to Work, they want to do whatever can happen for the future, for their dream work, and he's also doing the dream work, and he can advise them to follow their dreams. Yeni bir şarkı yapacak mısınız?
Çok şarkım var, çok bestelerim var. Hali hazırda 5 tane yapılmış bitmiş şarkım var fakat zamanı bekliyorum.
Are you going to make a new song? And he said that he has too much songs, and also he has the songs for now, and he is waiting the real time and the true time also. Şarkı söylemek mi, oyunculuk yapmak mı?
Oyunculuk yapmak kesinlikle.
Which one do you prefer, to singing or to being the actor? And he said that he's to being the actor. Senarist ve yönetmenlik hayalin var mı?
Şu an yok.
I asked him whether he has a screenwriter or director dreams, and he said that he don't have at this time. Dergi çekimlerinde sizi niye göremiyoruz?
Çok fazla dergi çekimi teklifi var bana açıkçası. Fakat şu dönemde iş yoğunluğumdan ötürü vakit ayıramıyorum ve buna zaman bulamadığım için de dergi çekimlerini şu an biraz ertelemiş vaziyetteyim. Yoksa menajerime de gelen çok fazla dergi çekimi isteği var. Yani dergilerden gelen istekler var. Fakat bunun için de ben biraz daha relax bir time, işlerimin yoğunluğunun bittiği ve rahat bir kafayla olmasını istiyorum.
We are not able to see him in the reviews, and I asked why we are not able to see in the reviews, and he said that he don't have too much time, but they are calling from the reviews too much, and whenever he finds the time also, he wants to go and he wants to get to review. Niye Özkul Kula ile devam ediyorsunuz, menajer değiştirmiyorsunuz?
Bu konuyu duyuyorum fakat ilginç geliyor bana çünkü bizim Öznur Hanım'la bu işe başlamamız, devam etmemiz, profesyonellik süreci, yani benim gerçekten takdir ettiğim bir durum. Menajerlik anlamında insanların gözünde canlanan durumların ne olduğunu aslında işin içinde olmayan insanların bilmediğini düşünüyorum ve bu yorumu o şekilde yaptıklarını düşünüyorum. Dolayısıyla bunu sorgulamak bana çok doğru gelmiyor.
I asked him that why is he still continue with the Öznur Kula as a manager, and whether he wants to change her or not. And he said that he is good with the Öznur Kula, and he said that he don't know whether people know what is the meaning of the manager or not. The people who is in the sector is know what's the meaning of the manager, but the people outside of the sector is generally they don't know what's the meaning of the manager. And as a manager, Öznur Kula is the good manager, and he wants to go on with her.
Ayrıca şunu eklemek istiyorum bununla alakalı. Şu anda dünya çapında bir bilinirliğe sahipsek ve bu iş sıfırdan yapılmış ve Halil İbrahim Ceyhan dünyaya tanıtılacak bir projenin içerisinde yer almışsa bu Öznur Kula'nın başarısıdır.
Furthermore, if the people outside of the Turkey knows the Halil İbrahim Kula, this is also have a this is the part of the Öznur Kula. The people knows him because of the Öznur Kula, because she worked very well for him. Sosyal medya üzerinden adınızı kullanarak hayranlarınıza dolandırmak isteyenler olduğu söyleniyor. Bu anlamda mesajınız ne olacak?
Böyle duyumları aldım son dönemde. Artık sosyal medyadaki hesaplarımın da bilinirliği sosyal medya danışmanım tarafından da hani o mecralar tarafından da onaylandı artık. Dolayısıyla bu tarz durumların tekrardan gerçekleşebileceğini düşünmüyorum. Bununla alakalı doğru yönlendirmeler var.
I asked him that in the social media some people uses his name and they want to rob the other people, and what he thinks about this. He said that he got some news about them and he spoke with the people. He got the accounts and he said that don't believe the people who use my name and who try to get money from you. And they are trying to get that accounts and they trying to close them. Herhangi bir estetik veya botoks var mı?
Yok. Estetik veya botoks yok. Bu soru da son zamanlarda gündeme geldi. Bilmiyorum neden böyle olduğunu. Genelde burnumla alakalı estetik soruları soruluyor fakat yok.
I asked him that whether he has some aesthetic surgeries or the Botox or something else. He said that he don't have this kind of stuff. Sometimes the people ask about his nose, but he don't have any. Dünyanın birçok ülkesinde ciddi bir hayran kitlesine sahipsiniz. Onlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
<clears throat> Bu gerçekten işte daha önce de bahsettiğimiz gibi hayal ettiğiniz şeylerden bir tanesi. Ve dünya çapında bu ilgiyi, bu beğeniyi görmek gerçekten çok mutluluk ve onur verici bir durum. Hepsini çok seviyorum. Zaten zaman zaman sosyal medya hesaplarımda da bunu dile getirmeye çalışıyorum. Her bir birey benim için çok önemli ve çok değerli. Çünkü bir insanı sevmek, tanımadan onun varlığını bilmek ve onunla birlikte yürüyor olmak çok önemli ve özel bir durum. Bunu birçok kişi görmeden, onlar beni görüyor ama ben hiç kimseyi görmeden bunu başarabiliyorsak çok güzel bir enerji var demektir. Bu enerjiye bir kere hayranım ve bu gittikçe büyüyor, çok mutluluk verici bir durum. Her zaman şunu söylerim, aileyi biz evet bir aile olarak büyüyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum bu anlamda. Emin olsunlar ki ben de onları, onların beni sevdiği kadar çok seviyorum.
I asked him that all around the world, most of the people has liked him and he has too much fans in the world. And is he has whether a message for them or not? He said that he likes them also. To like someone which you don't know is very precious, and because of that reason, also he likes the people who likes him. And generally, he is the humanist, and he likes generally all the people. Because of that reason, he likes his fans and is very precious, as he said. Aldığınız en anlamlı hediye nedir?
Sevgi.
What is the best gift for you that given? And he said that love. <laughs> Hicev nedir?
Hicev. Hicev benim çocukluk hayalim. Bu anlamda işte hayallerinizden bahsederken adım adım her şeyin ilerlemesi ve bir şeyleri büyütmüş olmak, elde etmiş olmak bu noktaya getiriyor. Ve çok şükür ki bu noktaya bu süre içerisinde gelmiş olmak bana ayrıca bir mutluluk veriyor. Hicev Halil İbrahim Ceyhan İyilik ve Eğitim Vakfı. Bir vakıf kuruyorum. Bu vakıfla birlikte eğitime muhtaç çocuklara ileriki dönemlerde bir okul açmak, onların yardımına koşmak, dünya çapından yaptığınız bu iyiliklerin gerçekten ihtiyaç sahipleri insanlara ulaşabilmesi için ve doğru kanallarla ulaşabilmesi için, az önceki bahsedilen, çok da telaffuz etmek istemiyorum ama insanların kandırılarak bir şekilde kendilerinden ödün verdikleri iyilik hareketlerine doğru anlamda değinebilmek için yaptığımız bir oluşum. Bu konuda gerçekten içinde çok profesyonel olan insanlarla bir araya geldik ve böyle bir hareket başlattık. Yardımlar yapılıyor ve bu beni çok mutlu ediyor biliyorsunuz ki bu benim zaten hayalim olan bir şeydi. İhtiyaç sahiplerine, eğitime ihtiyacı olan insanlara yardım edebilmek adına bir vakıf kurduk. Ve bu vakfın da hepiniz tarafından bilinmesi, gerçekten yaptığı